Merhaba arkadaşlar, Bertoour İkinci El Oto'm kanalında yeni bir tanıtım bilgilendirme videosuyla sizlerle birlikteyiz. Araç tanıtımlarını yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Bugünkü video konumuz güvenli sürüş. Güvenli sürüşün temel prensiplerini anlatmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle yapmanız gereken, kısa tutacağım videoyu. Arabamızın dört lastiğini kontrol ediyoruz. Dört lastik havası yerinde mi, patlak mı, çalındı mı, bunları kontrol ediyoruz. Yaklaş İbrahim. Merhaba arkadaşlar, güvenli sürüş eğitimi temel prensiplerden bahsedeceğim. Öncelikle üzerimizdeki kış mevsimi olduğu zaman mont, kaban vesaire şeylerden kurtuluyoruz. Yaz mevsimi olduğu zaman da üzerimizdeki çanta gibi şeylerden kurtuluyoruz. Cüzdan, cep telefonu, sigara, çakmak vesaire şeyleri çıkarıp kapının kenarına koyuyorsunuz. Rahat bir şekilde otomobile biniyorsunuz arkadaşlar. Bu birinci kural. Oturduktan sonra oturuş pozisyonundan bahsedeceğim. İbrahim, şu taraftan al beni. Oturduğunuz zaman sırtımın açısını çek. Yaklaşık 85 derece, 82-85 derece aralığında, öyle tabir edeyim. Tam 90 dereceyi dik kabul ederseniz bir miktar yatık. Ne çok dik şöyle ne de çok yatık geriye. Bu şekilde araba sürülmez. Rahat ettirecek bir şekilde, uykunuzu getirmeyecek bir şekilde sırtı ayarlıyorsunuz. Bacak mesafesi arkadaşlar. Bacağa geçmeden şunu göstereceğim. İbrahim, bileklerimi çek. Bileklerimizin, elimizin bittiği şu kısım var arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Bu kısım koltuğa yaslandığınız ve sırtınızı tamamen yasladığınız zaman direksiyonun üstüne gelmesi gerekiyor. Bakın, koltuğa yaslandım, ayarladım. Boyum 1.78. Elimi koyuyorum direksiyonun üst tarafına. Gördüğünüz gibi bileğimin burasına denk geliyor. Yakından alıyorsun değil mi İbrahim? Bileğimin burasına denk geliyor. Bu güvenli tutuş, güvenli direksiyon uzaklık mesafesi anlamına geliyor. Bacak mesafeniz de 45 derece olarak tabir edilir. Bacağı da al İbrahim. 45 dereceyi andıran doğrudur. 90 derecenin yarısı kadar bir genişlikle bacak genişliğine sahip olacak. Direksiyonu buradan böyle tuttuğunuzu bu şekilde genişlik en uygun genişliktir arkadaşlar. Direksiyonu tutuş pozisyonundan bahsediyorum. 9-15 diye her yerde geçer. Bir el solda bir el sağda. Direksiyon araba tek elle kullanılmaz. Zaman zaman ben kullansam bile siz dediğimi yapın arkadaşlar. Doğrusu budur. Direksiyon çift elle kullanılır. Herhangi bir durumda manevra vesaire yapmak için çok daha kolay bir şekilde kullanabilirsiniz böyle. Dönüşlerde tek elle dönüş yapabilirsiniz. Tam dönüşlerde, 180 derece dönüşlerde. Onun dışında çift elle direksiyonu tutacaksınız. Oturduktan sonra arkadaşlar önemli olarak emniyet kemerimizi takacağız öncelikle. Aynamızı ayarlayacağız, dikiz aynamızı. Daha sonra bu kenar yan aynalarımızı ayarlayacağız. Aynaların ayarından bahsedeyim size arkadaşlar. Aynaların ayarı şu şekilde olacak. Bu aynayı çekiyor musun İbrahim? Şurayı al. Aynanın şu iç kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Burası, yaklaş İbrahim. Arabanın en son bittiği nokta şurası arkadaşlar. Şurasını görecek. Aynanın o iç noktası. Yani bazı arkadaşlar araba kullanıyor. Ayna olduğu gibi arabayı gösteriyor. Arabayı göstermeyecek. Arkayı gösterecek arkadaşlar. Oturduğunuz zaman Elimin burayı görüyorsunuz. Arabanın son noktası, çamurluğun uç kısmı. Burayı belli belirsiz görecek aynanın en iç, en dar kısmı. Geri kalan geniş açıyla olduğu gibi bu bulunduğum pozisyonu. Arabayı orada görüyorsunuz. Bu bulunduğum alanı görmeye çalışacaksınız. Aynaları ona göre dışarıyı gösterecek şekilde ayarlayacaksınız. Bir miktar sadece şu arabanın arkasına temas edebilir ayna. Yükseklik olarak da şu doğrultuda ayarlayabilirsiniz. Şu çizgilerin doğrultusunda. Arkadaşlar güvenli sürüşü bitirirken en son olarak şunları ekleyeceğim. Araba kullanırken hepimiz yapıyoruz. Ben de yapıyorum. Doğrudur, yapıyorum. Yanlış mı? Yanlış. Araba kullanırken arkadaşlar sürücünün sigara içmesi yanlıştır. Bir şeyleri yiyip içmesi, atıştırması, aparatif kullanması yanlıştır. Mümkünse dikkatli bir şekilde birkaç yudum su alabilir. O da kana kana içmek değil, birkaç yudum ağzını ıslatmak için su alabilir. Radyo ile teyple oynamak yanlıştır arkadaşlar. Sürekli bir eli vitesin üzerinde tutmak, kolu dışarıdan çıkarmak, tek elle direksiyonu tutmak, alttan üstten tutmak, tek elle çevirmek otobüs gibi. Bunların hepsi yanlıştır arkadaşlar. Çift elle gösterdiğim şekilde direksiyonumuzu tutacağız. Viteste de çok fazla oynamayacağız. Direksiyonumuzu çift elimizde tutacağız. Dikkatli bir şekilde trafik kurallarına uyarak aracımızı süreceğiz. Merak ettiklerinizi bize yazın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.